Bugün sana biraz farkındalıktan, biraz özgürlükten, biraz da izin vermeden ezilmemekten bahsedeceğiz. Öyle davranışlar vardır ki sen onları iyi niyetle yaparsın. Ama insanlar seni zayıf, çekinik ve etkisiz biri gibi algılar. Belki de yıllardır bu davranışları sergiliyorsun çünkü bu sana öğretilmiş. Ama bil ki izzet sendedir, gücün kaynağı Allah'tır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir tevazu içindeyken bile asla ezik biri olmadı. Seni ezik gösteren 10 davranış. 1. Sürekli özür dilemek. Pardon, kusura bakma, rahatsız ettiysem affet. Gün içinde defalarca bunları söylüyorsan, bu insanların gözünde sürekli hata yapan ve affa muhtaç biri gibi görünmene neden olur. Halbuki Allah affedicidir ama insanlar seni zayıf sanabilir. Hadis: Mümin bir delikten iki defa sokulmaz. Buhari. 2. Onay aramak. Bir şeyi yapmadan önce hep sence olur mu, yanlış anlamazsın değil mi gibi sözler kullanmak. Bu, kendi kararlarına güvenmediğini gösterir. Ayet: Onlar, Rablerinden gelen rehbere uyarlar ve salatı dosdoğru kılarlar. Onlar, işlerini aralarında şura ile yaparlar. Şura 38. 3. Aşırı kibarlık. Kendinden feragat ede ede yok olmak. Herkesin sözüne evet, her davete tamam, her isteğe olur demek. Bu seni iyi yapmaz, sınırsız yapar. 4. Kendini fazla açıklamak. Ben aslında öyle demek istemedim, şöyle oldu da gibi aşırı kendini izah çabaları seni güvensiz ve suçlu gibi gösterebilir. 5. Herkesi memnun etmeye çalışmak. Böyle davranan biri asla kendi olmaz. Kimseye yetemezsin ve sonunda en büyük mutsuzluk kendine kalır. 6. Sürekli geri adım atmak. Tartışmalarda, fikirlerde, haklıyken bile bozmayayım diyerek geri çekilmek, zamanla senin ciddiyetini ve etkini azaltır. 7. Kendini küçümsemek. Ben kimim ki? Benim sözüm kime ne demek, Allah'ın sana verdiği aklı, kelamı, niyeti görmezden gelmektir. 8. Herkese fazla açık olmak. Her duygunu, her sırrını, her fikrini açık etmek seni şeffaf yapmaz, seni kırılgan yapar. Gizem, vakar getirir.
9. Aşırı sessizlik. Hiç konuşmayarak, haksızlık karşısında susarak, fikrini belirtmeyerek sürekli geri planda kalmak. Hadis. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. 10. Alaycı mizahla kendini düşürmek. Kendini küçük görerek mizah yapma. Ben zaten çirkinim, ben salağım ya gibi sözler zamanla hem senin hem karşıdakinin seni öyle görmesine neden olur. Kurtuluş yolu ise 1. Vakar öğren. Vakar sözle değil duruşladır. Gerektiğinde konuşmak, gerektiğinde susmak, hakkını bilmek. Örnek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir bedeviyle bile konuştuğunda vakarını kaybetmemiştir. 2. Tevazuyu zilletle karıştırma. Tevazu, ben de insanım. Zillet, ben değersizim. İkisini ayırmak seni izzetli kılar. 3. Kararlı ol, çok danışma ama istişare yap. Herkese sorarak gitmek seni zayıf gösterir. Ama istişare yapan güvendedir. 4. Az konuş, derin konuş. Gereksiz her kelime seni açar, zayıflaştırır. Dolu cümleler etkiler. 5. Duanı ve zikri artır. Zikir seni ilahi güce bağlar. Bu seni izzetli ve dik kılar. 6. Beden dilini düzelt. Dik yürü, göze bak, sözü net söyle. Bunlar kelimelerden önce seni konuşturur. 7. Kıymetini bil, kendine değer ver. Allah seni ahseni takvim üzere yarattı. Bu yeterli bir değerdir. Kardeşim, kimse seni ezemez. Ama bazen sen izin verirsin. Çünkü nerede duracağını bilmemişsindir. Artık biliyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi tevazu içinde ama izzetle yürümeyi öğren. Bu videoda söylediklerimi uygulamaya başlarsan ilk haftada bile insanların sana davranışının değiştiğini fark edeceksin. Çünkü sen kendine nasıl davranırsan insanlar da öyle davranır. Beğendiysen videoyu beğen, yorumda görüşlerini bırak ve abone ol. Daha derin konular için seni bekliyoruz. Biz ENZAR.